Boğaziçi Üniversitesi Çevre Bilimleri Enstitüsü öğretim üyesi Sayın Doktor Berat Zeki Haznedaroğlu'nu projeyle ilgili bilgi vermek ve konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz hocam.
Saygıdeğer bakanlarım, Sayın Büyükelçi, Sayın Vekillerimiz, e, Sayın Rektörüm, e, kıymetli meslektaşlarım ve çok değerli misafirler. E, bugün sizleri Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti arasında katılım öncesi mali yardım çerçevesinde e, finanse edilen ve Rekabetçi Sektörler Programı altında uygulanan Boğaziçi Üniversitesi ve Bün Teknopark A Ş e, ortaklığında yürüttüğümüz e, biyoekonomi odaklı kalkınma için entegre biyorafineri konsepti, kısa adıyla Independent projemizin uygulama sahası olan Sarıtepe Kampüsü'nde misafir etmenin sevincini yaşıyoruz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Independent projesi bugün sadece Avrupa'yı değil, tüm dünyayı derinden etkileyen küresel iklim krizi ve son dönemde özellikle Covid on dokuz gibi pandemi koşullarının yarattığı özellikle ham madde tedariğinde ve diğer lojistik sıkıntıları çözüm öneri getirebilmek için dizayn edilmiş bir projedir. Proje kapsamında büyük bir motivasyonla çözüm üretmeye taşı-, çalıştığımız makro sorunlarımız özellikle hızla artan dünya nüfusuna bağlı olarak her geçen gün daha fazla ihtiyaç duyduğumuz özellikle enerji ihtiyacımız ve gıda talebimizden oluşuyor. Hemen ona bir... Göreceğiniz üzere en büyük problemlerimiz nüfus artışımızla bağlı olmak üzere enerji ihtiyacımız, gıda ihtiyacımız, su ve çevre konusunda problemlerimiz olarak öne, ön plana çıkmış durumda. Enerji ihtiyacı yüksek bir ülke olarak e, enerji ihtiyacımızın çoğunluğunun ağırlıklı olarak halen fosil yakıtlardan kaynaklanmasından dolayı e, dünya e, küresel karbondioksit miktarları şu anda dört yüz on yedi P P M seviyelerine gelmiş bulunuyor. Tabii ki e, karbondioksit miktarlarının bu derece artmasından e, kaynaklı olarak e, özellikle küresel iklim değişikliği kaynaklı olarak aşırı iklim e, e, felaketleriyle yüz yüze kalmış durumdayız. Bunlar bazı bölgelerimiz için e, kuraklık, bazı bölgelerimiz için sel felaketleri, bazı bölgelerimiz için de e, aşırı miktarda e, sel felaketleri olarak bizimle e, e, bizleri karşı karşıya bırakmakta. Bu tabii ki ne demek? Özellikle tarımsal arazilerin e, sıkıntı e, yaşamasından kaynaklı olarak özellikle hayvancılık sektörü için mera alanlarının daralması, tarım üretiminin yapıldığı gıda e, sektöründe özellikle tehlikeye atmaktadır.
Bu yüzden bu karamsar tablo içinde açıkçası e, bu makro sorunlara bizim mikro, boyları mikro olmasına rağmen e, çözüm sağlayabilecek yosunlarımız var. Mikro yosunlar özellikle bitkilerin de dahil olduğu e, fotosentetik yapan canlılar alemi içinde en verimli fotosenteze e, sahipler. Bu da onların hızlı bir şekilde büyümelerine ve e, büyük miktarda kar, havadan karbondioksit yakalamalarına e, sebep oluyor. E, elde ettiğimiz e, bu karbondioksit yakalama e, özellikleri Türkiye'de e, yüksek miktarda baca gazı e, salınımı olan sektörler, bunlar petrokimya endüstrileri, çimento sanayi, onun dışında e, yüksek oranda karbondioksit içeren bütün baca gazları sistemlerinin yosun üretim hatlarına entegre edilmesi mümkün. Benzer şekilde aynı bitkiler gibi e, yosunların da ihtiyacı olduğu azot, fosfor, potasyum gibi e, nütrient girdilerinin de yine atık su e, üretim hatlarında özellikle gıda üretim tesisleri, atık su üretim tesislerinden sağlanması mümkün. E, resimde gördüğünüz gibi bugün de e, sahamızda göreceğiniz üzere yosunları biz e, kapalı ve açık havuz sistemlerinde reaktörlerden tamamen kontrollü reaktör hatlarında e, büyütüyoruz. Ve elde ettiğimiz ürünler farklı sektörlere yönelik ürünler olarak ortaya çıkmakta. E, bunların başlıcaları biyokütle tarafında e, hayvan yemi ve e, yakıt malzemesi olarak özellikle nişasta ürünleri e, fermentasyonla e, benzine karıştırılabilen biyoetanole, yağlar, e, biyodizel ve biyojet yakıtı olarak yine e, taşımacılık ve ulaşım sektörüne yönelik olarak protein ve vitamin ürünleri de yine aynı şekilde kozmetik ve e, biyoplastik sektöründe kullanımı sağlanabiliyor. Bunun dışında en gururlu olduğumuz noktalardan bir tanesi bugün gündemimizde olan Avrupa Yeşil Mutabakatı'na, hedeflerine ve politika alanlarına iki bin ellilere varmadan daha bugünden yakalamış, hatta bir adım öteye geçmiş olmamız. Bugün sizleri misafir ettiğimiz Boğaziçi Üniversitesi Sarıtepe Kampüsü ihtiyacı olan elektrik ihtiyacının tamamını iki bin on beş yılından beri rüzgar enerjisinden sağlayarak halihazırda karbon nötr bir yerleşke haline gelmişti. Independent projesiyle birlikte e, yosun üretim sahasında yakalanan karbondioksitle beraber karbon negatif bir statüye geçerek iki bin elli hedeflerini daha bugünden tutturmuş ve bir öteye, bir adım öteye taşımış durumdayız. Bizler karbondioksiti, yakalanan karbondioksiti katma değerli ürünlere dönüştürerek aynı zamanda Türkiye'nin iklim değişikliği mitigasyon hedeflerine katkı sağlamayı planlıyoruz. E, sürdürülebilir ulaşım e, politikası alanı altında ise e, Sustainable Aviation Fuel dediğimiz sürdürülebilir havacılık yakıtları yine Independent projesi altında geliştirilen, burada da örneklerini gördüğünüz ürünlerden bir tanesi. Bunun dışında yine yeşil sanayi e, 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 desteklemek amacıyla farklı sektörlere yönelik, bunlar gıda, enerji, sağlık, e, çevre, tarım ve hayvancılık olmak üzere ürünlerimiz tarladan sofraya ve Tarladan sofraya ve e, yine ulaşım sektörüne yönelik olarak e, halihazırda e, e, karıştırma usulü şeklinde, birazdan örneklerini vereceğim, yakıt e, desteği şeklinde projemizin yine ürünler arasında yer alıyor. E, bu sektörlerden size çok kısa bahsetmek istiyorum. Enerji bugün en önemli alanlarımızdan bir tanesi. E, ihtiya- enerji ihtiyacı yüksek olan bir ülke olarak ham petrol ithalatımız özellikle Covid sebebiyle son yılda bir, bir miktar azalsa da yıllara sair olarak artmaya devam ediyor. E, dünyada biyolojik yakıtların kullanımına baktığımızda ise ağırlıklı olarak benzin ürünlerine mısır ve nişastadan fermentasyonla etanol üretimi, e, dizelde ise ağırlıklı olarak yağlı tohumlardan soya fasulyesi ve kolza tohumu gibi yüzde yirmi oranında yakın bir şekilde petrol tabanlı dizel ile biyodizelin karıştırıldığını görüyoruz. Biz iç piyasaya baktığımızda ise e, iki bin on sekiz başı itibariyle resmi gazetede yayınlanan, e, yayınlanarak yürüye, yürürlüğe giren harmanlama oranlarımız özellikle arz talep dengesizliği sebebiyle henüz mütevazi oranlarda. Biyoetanolde yüzde üç, biyodizelde ise binde beş oranında bir harmanlama gerçekleştiriyoruz. Ancak biz yıllık pompa satış rakamlarına baktığımızda özellikle e, be, e, dizelde yıllık yüz yirmi yedi bin biyodizel ve e, biyoetanolde ise yıllık yaklaşık yüz yirmi beş bin ton biyodizeli e, üreterek karıştırmamız gerekiyor. Bu e, arz talep dengesizliğine ne gibi çare bulabiliriz? Onun şeyine baktığımızda ise bir sonraki slaytı alabilirsek. Ne gibi alternatiflerimiz var? Buna baktığımızda biyodizel için bahsettiğim gibi ağırlıklı olarak yağlı tohumlar gerekiyor. Biyoetanol için ise nişasta ve şeker kaynakları olan e, biyokütle kaynakları e, devrede. Ancak bu listede gördüğünüz gibi ürünlerin tamamı e, birinci nesil olarak adlandırdığımız aynı zamanda gıda tohumu olan biyokütle kaynakları olduğu için A B ve diğer uluslararası platformlar özelinde tercih edilmiyor. Öte yandan yosunlar ise üçüncü nesil olarak adlandırdığımız biyoyakıt kaynakları olarak tamamen yerli üretim imkanlarıyla birlikte farklı coğrafi iklimlerimize, ülkemizde farklı koşullara uygun bir şekilde diğer tarım ürünlerinden rekabet etmeden yüksek bir verimle üretilebilmektedir. Independent projesiyle sadece bu birinci ürünler değil, aynı zamanda katma değerli diğer ek ürünlerle beraber biyorafineri modeli altında, geliştirdiğimiz biyorafineri modeli altında bugün de ziyaret edeceğiniz proje sahasında e, atık posadan elde edilen ürünlerin yine farklı sektörlerde kullanımına yönelik olarak bir entegre biyorafineri modeli geliştirmiş bulunuyoruz. Bildiğiniz gibi sıvı havacılık, sivil havacılık sektörü için yeşil biyohidrojen ve biyojet yakıtı da önemli sıvı yakıtlar arasında. Gördüğünüz gibi sivil havacılıkta biyolojik yakıtların kullanımı esasen iki bin on bir yılında onaylanmış durumda. Türk Hava Yolları'nın da üyesi olduğu İATA, Uluslararası Hava Taşımacıları Derneği, e, emisyonlarını yüzde elli oranında azaltmayı hedefliyor. Yine iki bin elli e, yılına kadar. E, bu e, azaltmanın en büyük yardımcılarından bir tanesi yakıtlar. Ee, özellikle petrol tabanlı Jet A bir yakıtına karıştırılmak üzere yüzde elli elli oranında şu anda onaylı olarak kullanıma girmiş durumda olan e, yosun ve atık yağlardan elde edilebilecek biyojet yakıtı e, sivil havacılığımızın umarım e, bu senenin sonunda e, bakanımıza söz verdiğim gibi daha da önce muhtemelen bu senenin ilk altı aylık döneminde umarım Türk Hava Yolları'nın kullanımına e, sunmuş olacağız. Enerji sektöründeki diğer e, kullanımlarımıza bakarsak, Biyometan yine aynı şekilde yosunlardan elde edilen posanın anaerobik çürümeyle beraber metana döndürülerek e, komprese edilmiş doğalgaza çok e, alter, verimli bir alternatif olarak yine araçlarda, gazlı olan araçlarda kullanımı mümkün olacak. Bir sonraki slayta geçelim lütfen. Şimdi diğer ürünlerimize den birazcık örnek vereyim size. Ee, özellikle omega üç, e, burada örneklerini bugün gördüğünüz e, örneklerimiz var, ürünlerimizden var. Omega üçler e, normalde balıkların e, e, doğal ortamlarında e, tüket, e, yosun tüketerek biriktirdikleri e, ürünlerin başında geliyor. E, Independent projesiyle beraber yosunları doğrudan, e, omega üçlerin doğrudan kaynağı olan e, e, doğrudan üreticisi oldukları için üretim hatlarına e, alındıktan sonra yosunlardan yağların çıkartılması ve hızlı bir şekilde e, sektöre yönelik e, olarak kullanımına e, ulaştırmaya çalışacağız. Bunun dışında e, biyoaktif ürünler, bugün yine örneklerini göreceğiniz özellikle antioksidan karakterikleri oldukça yüksek, fikosiyanin gibi ve astaksantin gibi pigmentlerimiz yine projenin on bir ürününden bir tanesi olarak yer alıyor. Son dönemde özellikle artan protein ihtiyacına yönelik olarak yine spirulina olarak bahsettiğimiz yüzde yetmiş oranında tamamen bitkisel kaynaklı, yosunlardan gelen bitkisel protein olarak yine projemizin ürünlerinden bir tanesi. Bunun dışında bahsettiğim biyorafineri modeli içinde yine yosunumuzdan kalan posanın biyogübre olarak kullanımı, aynı şekilde hayvancılık sektörüne yem olarak dönüşünü proje kapsamında sağlayacağız. Bu ürünleri bugün dediğim gibi prototiplerini yakından inceleme şansınız olacak. Independent projesinin temel hedefleri çok kısa olarak yaşam bilimleri, uygulama ve teknolojileri merkezimize bağlı bir birim olarak İnbiyotab bugün Avrupa Birliği'nin en büyük enerji araştırma birliği olan E R A'ya tam üye olarak mevcut olan birimimizin uluslararası mükemmelliyet merkezi karakterine sağlanmasıyla beraber, çevrilmesiyle beraber uluslararası bir şekilde karbon negatif bir biyorafineriyi Avrupa'da ilk defa, sadece Türkiye değil Avrupa'da ilk defa kurmuş oluyoruz. Bununla beraber özellikle KOBİ'lerimize yosun teknolojileri alanında ulusal bir Ar Ge kapasitesi oluşturmasına katkıda bulunacağız ve KOBİ'lerimize uluslararası rekabet gücü sağlamaya başlayacağız.
Biyoekonomi odaklı büyüme modelinde yine KOBİ'lerimize özellikle destek, Ar-Ge danışmanlığı, birlikte proje geliştirme gibi aynı zamanda onlara sertifika ve eğitim programları, yeni istihdam imkanları yaratmayı planlıyoruz. Aynı şekilde yine bugün göreceğiniz sahada ekipman tasarımı ve ürün test analizi konusunda e, KOBİ'lerimize destek sağlayacağız. Projemizin yaygın etkileri ağırlıklı olarak çok kısa şekilde bugün vaktimiz de dar olduğu için özellikle biyoekonomi odaklı çerçeve kapsamında halihazırda bu sektörlerde faaliyet gösteren e, firmalarımıza alternatif ürünler, sürdürülebilir bir şekilde, karbon negatif bir şekilde üretilen ürünlerimizi onların mevcut portfolyolarına katmalarını sağlamış olacağız. Boğaziçi Üniversitesi aynı zamanda bugün e, bir sonraki adımını yine düşünürken, bir sonraki slayta geçelim lütfen. Bugün gururla söyleyeceğim diğer noktalardan bir tanesi özellikle e, uluslararası anlamda Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Hedeflerinin on yedi tanesinin on tanesini Independent projesinin e, sağladığı ürünler ve geliştirdiği teknolojilerle beraber e, doldurduğunun gururunu sizinle paylaşmak istiyorum yine. Bir sonraki slayta geçelim. Ee, İ P A üç programı biliyorsunuz iki bin yirmi iki itibariyle devreye girmiş durumda. Boğaziçi Üniversitesi yine Yeşil Avrupa Yeşil Mutabakatı'nı bugünden sağlayan bir kurum olarak İ P A üç e, programı altında ise e, Türkiye'nin son dönemde özellikle yatırımını e, yaptığı rüzgar enerjisi ve güneş enerjisi alanlarında yenilenebilir enerjiden gelen e, boşlukları kapatmak üzere depolama teknolojilerinin geliştirilmesi, süper kapasitörler ve yeni nesil pilleri kullanarak bir e, proje sunmuş durumda. E, benzer şekilde Karadeniz'in düşük tuzluluk oranını kullanarak e, desal diye tabir ettiğimiz e, deniz suyundan tatlı su elde ederek yine e, deniz suyundan kalan tuzun yosun sistemlerinde büyütümünde kullanılması için bir pro- projemizi sunmuş durumdayız. Bu, bu kurumda da yine Avrupa Birliği delegasyonumuzdan desteklerini rica ediyoruz. Sözlerimi bitirirken e, özellikle teşekkür etmek istediğim e, kişiler, kurumlar var. Boğaziçi e, Üniversitesi'nin yürüttüğü, Teknopark'la beraber yürüttüğü Independent projesinin özellikle mali, finan, mali finansörleri, Mali finansörleri olan e, Sanayi ve e, Bak, Sayın Bakanımız nezdinde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na, yine Sayın Büyükelçimiz nezdinde A B Delegasyonu'na, A B Dış e, İlişkiler Genel Müdürlüğü ve A B Programları Dairesi Başkanlığı'na, e, projenin farklı aşamalarında yer alan e, bakanlık uzmanlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum.
E, projemizin e, sera inşaatı aşamasında e, e, destekleri için e, Cumhurbaşkanlığı Strateji ve e, Bütçe Başkanlığı'na, Tekfen Holding ve Mezunlar Derneği'mize yine teşekkürlerimizi ve şükranlarımı e, sunuyorum. Bugün demonstrasyon için e, biyojet yakıtı harmanlama yapacağımız Jet A biri sağladıkları için de yine Turkish Fuel Service'e çok teşekkürler. Son olarak da tüm değerli konuklarımıza bugün yine bizlerle be- beraber oldukları için hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Haznedaroğlu'na biz de teşekkürlerimizi iletiyoruz.